Merhaba sevgili dostlar. Ee, yine bir kripto para piyasası analiz videosu ile karşınızdayız. Evet, ee, bir haftayı daha bitirmek üzereyiz. Tabii kripto paralarda haftada bitmiyor, <laughs> günde bitmiyor. Ee, bir bakalım ee, şu anki durum ne? Gerçi dün canlı yayın yapmıştık. İzleyen arkadaşlar var ise burada e, canlı yayında dün sohbet ettik. Salı ve Perşembe akşamları e, saat dokuz buçukta canlı yayın yapıyoruz. E, canlı yayında siz bana soruyorsunuz, ben cevaplıyorum. Beraber karşılıklı münazara ediyoruz sevgili dostlar. E, dün de bir gün önce de videolarda hedefleri, noktaları göstermiştik. E, şu an grafiğe baktığımda, Bitcoin grafiğine baktığımda çok değişen bir şey yok burada Bitcoin'de. E, dün canlı yayında farklı grafikleri anlattım. O grafikleri de mutlaka izleyin. Yani dün e, şu grafikte herhalde. Burada farklı grafiklerden farklı senaryoları mutlaka anlattım. Dünkü canlı yayın isterseniz bir izleyin. Burada gördüğümüz kötü senaryoları, onları anlattık. Ee, tekrar geçelim bu grafiğimize. Şimdi e, Bitcoin'de demin söylediğim gibi çok değişen bir şey yok. Hala piyasa kararsız. Tabii bir hafta sonu geliyor. Umarım hafta sonu geçmiş değiştiğimiz hafta sonları gibi olur. Ee, o da ne olur? Orada bir güzel alışlar gelir. Şöyle baktığımızda yine iki yüz günlük hareketli ortalamaya gelen kırk altı bin doların üç günden beri destek seviyesinde tutunduğunu görebiliyoruz. Hatırlarsanız e, demiştik ki hareketli ortalamaya burası iki yüz günlük hareketli ortalamaya tutunduğu sürece hala e, umudumuz var. elli bin dolarlara gitme umudumuz var. E, sonra açalım burayı. Şu göstergeyi bir kapatalım. Şimdi burada Ee, yine tabloya baktığımızda e, kırmızı kanalın üzerinde bir kanal daha oluştuğunu zaten söylemiştik. Burada e, Bitcoin'in kırk altı bin e, desteğiyle e, kırk altı bin sekiz yüz seksen üç direnci arasında sıkıştığını e, dün de söyledik. kırk altı bin sekiz yüz seksen üç niye önemliydi? Şöyle gördüğünüz gibi elli bin dolarları tokatlayan, elli bin dolarları zorlayan yer burasıydı. Yani e, tekrar hatırlayalım. kırk altı bin sekiz yüz seksen üç üzerinde tutunur. Günlük kapanışta yine hedef elli bin dolar seviyeleri. Ama kırk altı binin altında e, kırk altı bin sekiz yüz seksen üçün üzerinde gün kapatırsa hedef yukarı, yine elli bin dolar hedefleri. kırk altı binin üstünde altında gün kapatırsa maalesef önce kırk dört bin, daha sonra e, nereye kadar kırk iki binlere kadar geri çekilmeler olacağını söyledik. O yüzden şu an piyasa e, gördüğünüz gibi kararsız alsatlar devam ediyor. Hep bakıyorlar piyasa nereye gidecek. Biz de hep beraber bakacağız piyasa nereye gidiyor. Bugün bir iki gelen veri vardı İngiltere'den falan. O kırmızı mumlar onlara istenen olabilir ama sonra tekrar Bitcoin gördüğünüz gibi yükselme, düzenleme, yükselme oldu. Şu an hala iki yüz günlük hareketli ortalamaya tutulmuş gibi gözüküyor. Bitcoin dominansına baktığımızda Bitcoin dominansında e, bir e, düşeni kırdığını, düşeni kırdığını görebiliyoruz burada. E, burada tabii Bitcoin'in artık e, ne diyebilirim? E, hem kar alış satışları hem de Bitcoin'in biraz artık kırk altı bin üzerinde kalabilme ihtimaline öngören yatırımcıların burada Bitcoin dominansını yükselttiğini görebiliyoruz. Total markete bakalım. E, e, yani altcoin'de miyiz, üst coin'de miyiz, neredeyiz? Ona bakalım. Total marketin de hala iki trilyon üzerinde tutunduğunu, iki trilyon üzerinde tutunmaya devam ettiğini gör-, görüyoruz. Bu da bize ne oluyor? Ee, piyasanın hem altcoin hem Bitcoin ile ilgili alış satış seviyelerinin dengede olduğunu görüyor. Dünkü analizde ne demiştik? Dünkü analizdeki grafikte neydi? Altcoin alım satımının daha yüksek olduğu vardı. Bugün eşit dominansa baktığımızda altcoin ve Bitcoin'in pazar payının e, tabii ki aynı değil ama dengeli bir şekilde gittiğini görebiliyoruz. Bitcoin dominansını bilmeyen arkadaşlar için e, neydi? Piyasadaki paranın yüzde kırk nokta seksen dokuzu şu an, yani o demin dediğimiz iki nokta bir yüz yetmiş trilyon dolarlık paranın şu an kırk nokta doksanı nerede? Şu an Bitcoin'de gibi gözüküyor. Burada iki tane eşit mumlar görüyorsunuz dört saatlik formasyonda. Günlük formasyona bakalım. Günlük formasyonda da şuradaki iki muma baktığımızda da gördüğünüz gibi yani üç aşağı beş yukarı dengeli alış satışları da görmüş olabiliyoruz burada. Evet, e, nereye bakalım Bitcoin'den sonra? Bitcoin'den sonra Ethereum'a bakalım. Ethereum'daki grafik de bize e, neyi gösteriyor? Dün canlı yayında da dedik. Burada canlı yayında dün dedik ki, hatta bir önceki yayında dedik. Hemen bakalım. E, şurada dedik ki e, bu mücadele uzun sürerse, bakın dün dedim bunu. Bu mücadele uzun sürerse üç bin üç yüz yirmi dört ve üç bin üç yüz seviyelerine kadar geri çekilme görülebilir. Niye geri çekilme görülebilir dedim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı diye ortalama dün dedim. Bir günlük bir süreç miydi o? Bir günden beri e, burada devam eden Burada devam eden bir, burada devam bir. Evet, dün ne demiştik? üç bin dört yüz doksan dokuz dolar, yani üç bin beş yüz dolarlık seviyeyi Ethereum bir günden beri kırmaya çalışıyor. Burayı kıramazsa da geri çekilmeler görünür dedik. üç bin dört yüz yirmi beşe, daha sonra da, e, üç bin üç yüz yirmi dört, üç bin üç yüz yirmi dört seviyelerine doğru gördüğünüz gibi aşağı doğru, e, fitil atmaya başlamış. O yüzden burada dediğimiz gibi tekrar buradan güçlenip tekrar üç bin beş yüz dolara kıracak mı kırmayacak mı görelim. Tabi hala tehlike geçmiş değil. E, hala, e, buradaki de şuradaki turuncu destekleri tutunamazsa tekrar sarı desteklere kadar geri çekilmeler gözükebilir. Hedefleri zaten bir gün önce vermiştim. Sarılar ve kırmızılara dikkat edilmesi lazım burada Ethereum'da. Ethereum yatırımcılarının da Bitcoin yatırımcıları gibi, e, tam tersi Bitcoin desteğe tutunmaya çalışıyordu. Ethereum direnci kırmaya çalışıyordu. Burada bu alanı takip etmeye devam edeceğiz Ethereum yatırımcıları için. Evet, adaya bakalım. Adadaki son durum ne? Adadaki son durumda, e, burada ada, e, şöyle baktığımızda iki buçuk dolar seviyelerine tutunmaya çalışıyor aslında. iki buçuk dolar seviyelerine tutunmaya çalışıyor. Ama daha önce iki, iki dört yüz ellide bir yeşil desteğimiz var burada. O yeşil desteğe de burada, e, şöyle baktığımızda onu da şöyle çizebiliriz. E, nasıl çizebiliriz? Şöyle çizebiliriz. Ama bunun rengini şöyle, e, hangi renk yapalım? Şöyle açık bir renk yapalım. Burada da bakın. Burası da şu an destek seviyesi. Yani şu an iki buçuk dolar iki nokta dört yüz ellinin altında iki kırklara kadar geri çekilme yapabilir tutunamazsa. Tutunursa nereye gidecek? iki altmış üçe gidecek. Adayı da buradan takip edebiliriz. X R P'ye bakalım. Evet. X R P'de, e, hatırlarsanız yaklaşık ne zamandan beri o türküyü söylüyoruz biz. on dört Ağustos'tan beri söylediğimiz X R P'de bir türkü var. bir, iki, üç, dört ve beşinci yeşil alanlar içinde gider gider gelir dedik. Şu an, e, piyasa düştüğünden itibaren bakın şiir gibi çizmişiz. bir nokta sıfır sekizlik burada bir desteğimiz var. Bu desteğe tutunmaya çalışıyor. Bu desteğe tutunursa tekrar yükseliş gelir. Tutunamazsa da bir dolarların altına inerek, e, nereye baksak şuraya kadar, yani şu alanlara kadar ve şu önce maviye kadar istiyorsanız oraya da çizelim. Çizerken de niye çizdiğimi gösteriyorum. Bakın önce buraya, sonra burada tutunamazsa da şuraya kadar geri çekilmeler gelinebilir burada. Bu alanda da takip edeceğiz X R P yatırımcılar için. L T C'ye bakalım. Litecoin'e bakalım. Litecoin'de de zaten sarıları destek olarak verdik. Şu an burada yükselişin başladığı eski yerde tutunmaya çalışıyor. Burada bu kanalda tutunursa yükseliş devam eder. Tutunamazsa da aşağıda gördüğümüz sarı alanlara kadar burada geri çekilmeler gelebilir. Bu kanaldan çıkması lazım Litecoin'in. Chainlink'e bakalım. Chainlink'teki son durum ne?
Chainlink'teki son durumda e, yine aynı durumda. Burada e, burada bir kanal var. Yükselişin başladığı. Orada tutunmaya çalışıyor. Tutunursa yukarı, tutunmazsa sarı alanlara kadar geri çekilmeler başlayabilir. S X P'ye bakalım. S X P sarıya dokunup aşağı kırmadıktan sonra yükselişin turuncular olduğunu söyledik. Burada e, tabi psikolojik destek diyoruz biz bunlara. üçler, üç buçuklar, dörtler, dört buçuklar. Şu an psikolojik desteği iki defa kafayı vurup geri yöntü, geri düştüğünü görüyoruz. Burada sarı alana kadar geri çekilme olabilir. Tekrar kırmaya çalışabilir. Ama Ethereum'daki Türk'ün aynısını söyleyebiliriz burada. Kırmaya devam edemezse yine iki kırk ikilere kadar geri çekilmeler olabilir. Burada Dogecoin'e bakalım. E, Dogecoin zaten yirmi beş sent artık psikolojik destek yapmış. Bakın yirmi beş sent ve buradaki sarı sarı demiştik. Bu sarının üzerine tutunursa da otuz beş otuz bir sentlere kadar sarı hedefleri var. Ee, burada tutunamamayı devam ederse aşağıdaki sarıya kadar geri çekilme ihtimali var. O da çok büyük bir düşüş getirir Doge'de. Ee, Polkadot ve Solana'ya da bakıp olayı bitirelim. Polkadot'ta da burada yeşil alan içinde kaldığı sürece yükseliş otuz altı kırk beş sonra kırk dolar hedefleri. Burada bu yeşil alan içinde kalmaya devam ediyor. Burada ne demiştik geçen gün mesela? İki gün önce demişiz ki bu sarı alanda tutunursa sarı alana gider demişiz. Sarı alanda tutulmuş, sarı alana gitmiş. Tekrar bu sarı alanda tutunamazsa sarı alana kadar geri çekilir. Burada bu seviyeleri takip edeceğiz. dört saatlik veya günlük formasyonda hangisine bakarsanız. Dün Solana ile ilgili detaylı anlattım ama tekrar göstereyim. Burada Solana'nın bir kanalı var. Bu kanalın içinde kaldığı sürece yükseliş devam eder. Kanalın içinde kalamazsa yüz kırk sekiz dolarlara kadar geri çekilme ihtimali var. Biz de o zaman Solana'da bir düzeltmenin geldiğini ve başka tehlikelerin olduğunu konuşmaya başlayacağız. Şu an düşeni kırmış sayılmaz. Düşeni kırmadığı için hala yükseliş şansı Solana'da da yer almaya devam ediyor sevgili dostlar. Evet. Bitcoin'e bir bakalım. Bitcoin'de ne var? Ee, değişen bir şey var mı? Bitcoin'de değişen bir şey yok. E, dört saatlik kapanış yeni bitti. Hep beraber bakıyoruz burada. iki yüz günlük hareketli ortalama üzerinde kalırsa e, gidişat devam, güzel gidişat devam eder. Şimdi burada e, hafta sonu geliyor biliyorsunuz. E, hafta sonlarımız biraz iyi geçiyor son birkaç aydır. Tekrar burada e, piyasanın kapası olmasıyla birlikte belki bir alış baskısı gelmeye devam edebilir. Çünkü biliyorsunuz cumartesi pazar bir veri gelmiyor. Yani bir kötü veri gelmiyor. Kötü veri gelmediğinden dolayı da bazen yükseliş olabiliyor. Tabi burada e, hafta sonu genç yatırımcılara, Bitcoin'e güven yatırımcılara, güvenen yatırımcılara kalıyor piyasa.
Burada işte hafta sonu kırk altı bin sekiz yüz seksen üç dolar seviyelerini ve bugün e, piyasalar kapanana kadar kötü bir haber gelmeyip kırk altı bin sekiz yüz seksen üç seviyelerini kırabilirsek tekrar yeşil alana, şuradaki yeşil alanlara girebiliriz gibi gözüküyor burada. Ama burada dediğim gibi günlük kapanışlarının kırk altı bin üzerinde yapmaması, altında yapmaması, bu mavi, beyaz çizginin altında yapmaması gerekiyor. Bu önemli olan takip etmemiz gerekenlerden bir tanesi. Ee, yine hatırlatalım, pazar gününe denk gelen Cardano'nun neyi var abi? Kripto, şuradan kripto ekonomik takvime girdiğimizde Alonso'nun güncellemesi var. Burada dün canlı yayında söyledim. Ethereum canlı, dünkü yayın canlı yayını izleyin. Ethereum'la kıyasladım. Nasıl kıyasladığımda dünkü canlı yayında var. Burada e, Ethereum'un, Alonso'da Ethereum gibi bir hareket beklenebilir. Böyle böyle bir yükselip sonra tekrar geri toplama. O arada belki bir vurkaç yap, şansı yapılabilir, şansı olabilir, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Yani Eylül ayında zaten izlememiz gerektiren önemli verileri buraya yazdık. Tabi arada gelen küçük küçük veriler var. O küçük küçük gelen verilerde de şu gördüğümüz kırmızı mumlar, şu kırmızı mumlar, şu ufak kırmızı mumlar görmemiz doğal. E, yatırımcılarımız arasında kısa vadede scalping e, yapan yok. E, scalping'in ne olduğunu şu videoda anlattım. Burada izleyebilirsiniz. E, olmadığı için de biraz daha böyle orta vadeli hedefler vermeye çalışıyorum. E, yayınların hepsini kanalımıza abone olup, e, burada yok, kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız e, videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Başka platformlarda videolarımız paylaşılıyor, paylaşılıyor. Videolar bazen geç düşüyor ama dediğim gibi e, YouTube'da abone olursanız ve bildirimleri açarsanız videolardan anında haberdar olursunuz sevgili dostlar. Umarım güzel bir hafta sonu geçirirsiniz. E, Telegram grubumuzda konuşmaya devam ediyoruz. Ani sorularınızı Telegram grubunda sorabilirsiniz. Müsait oldukça cevap vermeye çalışıyorum. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın. İyi günler.